Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Gördüğün gibi arkadaşlar burada masayı ikiye böldüm. Ezgi'yi yine kanalıma konuk olarak aldık arkadaşlar. Şimdi hemen hiç zaman kaybetmeden ben size oyunu anlatayım arkadaşlar. Burada bugün Couple Telepathy Challenge yapacağız arkadaşlar. Burada Ezgi ile aramızda hem ne kadar uyum var hem de telepati ile birbirimiz ne kadar anlaşacağız. Buraya gelecek ürünleri nasıl şey, birbirimize uyumumuz var mı bunu göreceğiz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videoya geçiyoruz arkadaşlar. Ama lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hadi gidelim görelim bakalım.
Şimdi o zaman bir şey söyleyeceğim. İkimiz ortak mı bir şey seçiyoruz?
Evet.
Yani ben o zaman şöyle diyebilirim. Ben bunu seçerim ama Yalçın da bunu seçer. Ortak da burada buluşuruz mu?
Ya ben diyorum ki ürünler önümüze geldiği zaman havada kaldıralım aynı anda.
Ya kendi seçtiğimi mi ortak seçeceğimizi mi? Çünkü öyle değil.
Kendi aramızda aramızda hayır, hayır aramızda bir telepati kuralım.
Kendi seçtiğim. Yani tamamen bencilce yani. Senin seçtiğin umurumda değil.
Acaba Ezgi hangisi? Sen dedi ki Yalçın işte ikimiz ortak hangisini seçerdik de çat.
Ortak seçeceğiz yani.
Evet.
Tamam, kendi seçtiğim değil.
Evet ortak. Tamam hadi ortak olsun.
Bak şimdi ben önce açıklama yapmak istiyorum, tamam mı? Ben olsam şunu seçerim. Uğraşmam çünkü. O da bunu seçer. Sonra ikimiz de inatçı olduğumuz için şunda karar alırız. Doğru mu? Doğru oldu değil mi bu?
<laughs> Hayır niye ikimiz de inatçıyız anlamadım yani.
Tamam. Çünkü sen inatçısın ve her şey kendi dediğin olsun istiyorsun.
Ben inatçı değilim.
Bununla oynamazsın o yüzden.
Seçiyoruz hadi kaldır.
Çünkü öyle ama yani. Yalçın bunu, bunu seçmez. Ben de bunu seçmem.
Şimdi ben ama bunu neden seçtim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kere bunun pembe, anladın mı? Albenisi var.
Aa bir dakika, niye benimki kırmızı?
Ezgi.
Onu bana verir misin?
<laughs> Aa ben onu pembe zannettim bak. İşte dedim onun pembe dedim. Albenisi bak ben bunu bile görmemişim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pembedir bu dedim. Ezgi bunu PlayStation'ı seçmez hayatta dedim. Buradan girdik ve buradan kazandık. Şu an bir bir.
Ortak olarak bu. Ortak bak, ortak karar anlaşıyoruz. Öyle anlaştık yani, tamam mı?
Hadi bakalım. Kaldır kameraman.
Lan bunun pili var, açtım yanlışlıkla, kapatamıyorum Musti.
Ver ben oynarım.
Şimdi şöyle. Bence bu. Hiç konuşmaya gerek yok.
Bence bu Kayserili tarafını göz önüne aldırarak kaldırıyorum.
Bu.
Hangisi? <laughs> Bak nasıl tanıyorum?
Çünkü ben kola sevmem. Niye onun kolası büyük?
Çok fazla kola içiyor diye.
Benim kolam küçük, kabul etmiyorum. Ben kola sevmiyorum. Bisküvi de çok aradığım, fazla yediğim bir şeyler değil ama çekirdeği neredeyse her gün yerim. Kim olsa şu karşımda şu an çekirdeği seçerdi zaten. Bu biraz kolaydı.
Ben şuradan tahmin ediyorum. Bu tatlı pek tatlıyla arası yok. Kola da dediği gibi pek sevmiyor.
Evet.
Ama çekirdeği abi koy bunun önüne TikTok yayınını.
Bu çekirdeği videodan sonra şey yeriz değil mi?
Ben, ben şu kolayla zaten <laughs> bisküvileri yemeye başlıyorum şurada.
Evet şimdi yeni ürünler geldi yine. Bakalım buradan seçiyorum.
Ama sebeplerim var.
Sebepler. <laughs> Önce seçelim sonra sebebini söyleyelim.
Seçtim zaten.
Seçtin mi?
Sebeplerimi sonra söyleyeceğim, evet.
Tamam o zaman ben de seçeyim. Hmm, düşüneyim. Acaba hangisini telepati kurayım Ezgi ile şimdi.
Yani içimden bir ses bu diyor. Kaldırdım.
Oha, nasıl bildin lan?
He?
Ama neden biliyor musun? Bu çünkü çok pahalı.
<laughs>
Ve bunların arasında bunu tercih ederim yani, anladın mı? Süt zaten ben hep içiyorum. Sodayı da sevmiyorum.
Ağlamak istiyorum.
Bu çok pahalı yani, bunu içmek isterim, anladın mı?
Ağlamak istiyorum.
Yoksa süt en sevdiğim.
Telepatinin kralını kuruyorum. Neden ama ben bunu seçtim biliyor musun? Dedim şimdi abi bu sabah genelde bunu kullanıyor. Sütü, kahve mavi. Soda vursan kullanmaz. Bu en iyisi enerji enerji pahalı mahalı Red Bull'u.
Enerjiyi de çok içmiyorum bak. Süt içtiğim kadar hiçbir şey içmem. Hatta bu, bu, bu dolu değil yani bu. <laughs> İçilmiş.
Şu an üçte üç mü gidiyoruz? Oğlum çok iyi lan. Böyle bir şey var mı ya? Al. üçte üç devam. Şimdi ko geldik o.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu şey mi? Temizlik yaparsak eğer hangi ürünümü kullanırız mı?
Şu anda ko büyük sıkıntı yaşandık ko.
Bunu neden seçiyoruz yani mesela?
Şimdi bakıyorum. Burada Ezgi'ye bu yani telepati düşünüyorum. Şu an o olsa ne seçer? Yani seçtin mi?
Evet, bütün kadınlar aynı şeyi seçer bence.
Bütün kadınlar aynı şeyi seçerse kadın olmadığım için bunu seçiyorum.
Görmüyor değil mi bir yerden? Nereden biliyorsun ya?
Abi şaka gibi değil mi?
Nasıl biliyorsun? Sarı bez.
Efsaneyi kes.
Sarı bez seçilir abi. Her şeye yarar. Toz alırsın. Bulaşık bile yıkarsın bunu ama buna toz alamazsın. Bu da sadece şey için.
Abi nereden biliyorsun ne demek? Telepati gücü bu ya.
Ben de bir şey bakıyor diye bakıyorum etrafa.
He?
Şuradan
Ben de görüyor mu dedim
<laughs>
yansımıyor değil mi?
ya. Nereden görüyor?
Mustafa karşıya bak. Yok Kur'an çarpsın ben oraya bakmıyorum. Manyak mısınız? Yemin ederim bir şey görmüyorum.
Aynadan mı görüyor? Ne yapıyor? Bir şey mi var?
Telefondan parlıyor mu? Bak bakayım bir.
Oğlum deli misin lan?
<laughs> Camdan.
Tamam o bana baksın.
Ben görmüyorum. Onu arıyorum iki saattir zaten.
Al. Abi seçiyorum ya.
Sarı bez abi. Sarı bez.
Seçiyorum deli gibiyim ben.
Tamam, bir numara.
Telepati benim işim ya.
Şimdi, şimdi cips mi, çikolata mı, bisküvi mi?
Evet. Ama ben bunu da bilirim. Mesela önce seçme, tamam mı? Ses çıkar çünkü aldığımız zaman. Ben bunu da bilirim.
Ha tamam.
Bunların arasında eğer mantıklı bir yolu izlersek, tamam mı? Maldonadoluk yapmazsa şu an aynı anda kaldırıyoruz, tamam mı?
Tamam, bir, iki,
bir, iki, üç. Gördün mü? Nereden biliyorum? Abi bu karı çikolata sevmiyor, tatlı sevmiyor. Anladın mı? Telepatinin kralını kuruyorum şu an. Şaka gibi. beşte beş mi oldu, dörtte dört mü?
dörtte dört.
Yalçın ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Senin bilmeye, yani senin sevdiklerini kaldırıyor. İşte böyle.
Ama ortak seçsek diyoruz yani.
Ha.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama ben anlıyorum.
Ortakta da bunu seçeriz. Neden biliyor musun?
Evet ortak aynı.
O bunu yer. Ama ben bunu çok yemem. O bunu yer.
Ha, anladın mı?
Şey değil mi?
Ortak o. Ben manyak mı?
Çikolatanın içinden geçersin. <laughs>
Manyak mısın? Ben buna bayılıyorum.
Çünkü çikolataya ölür o yani. Hem de bu. Sen de ölürsün üstüne. Aslında onu seçebilirdim. Beyaz çikolata biliyor musun? Ben beyaz çikolata yiyorum ya.
Onu diyorum ya.
Değiştirme şansımız var mı? Hocam. Hocam diyorum.
Nasıl seçiyoruz ama? beşte beş nedir oğlum? Sen manyak mısın ya? Hmm. Evet. Yine. Şimdi burada çok zengin duruyor bu.
Gözlüğümüz de var, şapkamız da var.
Şu an ben karar veremiyorum.
Ciddi misin? Nasıl karar veremiyorsun ya?
Ortak olarak düşünürsek senin ve kendimi şu an buldum. Ama ortak olarak yani desek ki ikimiz de bunu takacağız.
Ben seçtim. Hangisi?
Kaldırıyoruz mu?
Kaldırdık. Yuh.
Uyumadı değil mi?
Şapkanı seçmedin mi?
Şapkayı her zaman takamayız. Bunu ortakta buluşuruz ya.
Ya sen ne bencilsin ya. İnsan kendi adını şapkasını seçmez mi ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi bana hak vereceksiniz. Bazen saçını yapıyor, şapka takamam diyor. Saçı bozukken <laughs> şapka takarım diyor. Ama kolyeyi her kıyafette, her koşulda takabiliyoruz. Haksız mıyım?
Evet.
Ben de mesela saçım böyle nasıl takacağım şapkayı abi? Bak şu an hadi tak tak.
Ya en basitinde gittik elendik ya.
Bence bu çok kolaydı. Bu her bak boynunda bile kolye var şu an yani.
Al al. altıda beş gene iyiyiz, gene iyiyiz, iyiyiz. altıda beş çok iyi. Gelsin abi.
Çünkü gözlük de güneşli hava, şapka güneşli ama kolyeye az kış takıyoruz yani şu an.
Ama burada beni herhalde Yakari ismi biraz beni cezbetti. Yakari ismine aklım gitti.
Yazdıklarımı anlamanız için birazcık beyin lazım. Ta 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 ta. Bunlar benim sevdiğim şeyler.
Abi. Şimdi burada bakalım bu ne lan? Evet. Gene ortak seçim olarak
Ortak bir şey seçeceksek eğer bunların arasında.
burada ne seçeriz?
Mesela bir şey mi? Biz adaya düştük, tamam mı? Birisi böyle bize seçenekler sunuyor. Kardeşim bunlardan birini alacaksın. Buna öyle karar vermek istiyorum. Ve biz bir adadayız. Ve bunlardan birisini alma hakkımız var. Tamam mı? Ben böyle.
Kaldırdım.
Ben böyle seçiyorum.
Kaldırdım. Bunu ne yapacağız adada?
Adada şampuanı ne yapacaksın ya?
Abi adada bunu ne yapacağız ya?
Adada şampuanı bitecek zaten, anladın mı? Saçını yıkayacaksın, denizi mi köpürteceksin yani? Ha, bununla kulağını temizle en azından bir ay daha.
Ya bu manyak mı? Abi adada bunu ne yapacağım? Bana bir anlat ya.
Adada şampuanla ne öreyim ya saçıma? Kumla şey yaparım şöyle.
Yani şimdi Ezgi olmasa bir şey derdim de. Adada bunu yani. Allah Allah.
Ben olmasam bu belki tek başına işe yarayabilir adada ama ben varken bu yani. Değil mi?
Ya hak veriyor musun?
Evet.
Veriyorum çünkü şampuan iki günde biter.
Evet ama bu bir ay bizi götürür.
Oğlum sen manyak mısın?
İki taraflı. Bir bu tarafı bir bu tarafı.
Bu da sonunda bitecek, bu da bitecek.
Olsun, biraz daha temiz olurum bunda en azından. Şampuanla nerede durulanacağım? Duş yok adada ya.
Lan yağlı yağlı bunu ne koruyacak seni ya? Her yerin yağ olacak. Neresi seni koruyacak bu? Kim bunu nereni silecek?
Bunu mu seçtim zannediyor?
He?
Adada şampuanla ne yapacağım? Duş yok, ev yok, hiçbir şey yok. Adada kulağımı temizleyeceğim yani.
Ada dedin abi. Ada su, sulu bir adaya düşeriz yani. Susuz bir adaya mı düşeceğiz?
Tamam da duş kafamı köpürtüp denize mi gireceğim ya?
Al.
Allah Allah. Kulak çöpü işte, temizlersin kulağını burnunu.
Al tamam al. Kulak çöpü değil. Yağlı yağlı.
Bir ay daha temiz yaşa yaşarım yani. Şampuanla ne öreyim?
Yağlı yağlı.
Allah gözüme kaçacak. Denize giremeyeceğiz sonra.
Kulak çöpünü yağlı yağlı ne yapacaksak?
Ne yağı ya? Ne yağı? Deniz yağı yok yanımızda.
He, abi bir hafta yıkanmasan her yerin yağlı yağlı olacak.
E, şampuan bitecek ama zaten. Kulağını temizle en azından pislik.
Yine bitene kadar temiz ol. Ayda bir yıkan.
Kulağını burnunu temizle.
Adaya düşüp sen her gün mü yıkanacaksın? Ayda bir yıkan.
Ya kulağımı temizleyeyim haftada bir. Allah Allah. Şimdi bana bak. Bunu neye göre seçiyoruz şimdi?
Karantinadayız. Kapıya jandarma geldi. Tamam mı? Dedi ki bütçemiz yok. Bu üçünden birisini alacaksınız dedi. Değil mi? Karantinadayız. Böyle mi seçelim? Bence böyle seçelim.
Yok abi. Bırak karantina zamanı. Ne seçirsen seç ya.
Evet ya, böyle seçeceğiz. Bir anlamı olması lazım yani bunun.
Ne kafa karıştırıyorsun? Bu ne abi?
Neye göre seçeceğim yani ben?
Buradan yani buradan mantıklı seçim yapmak lazım, anladın mı? Bırak. Yani ben kaldırıyorum seçtiğimi. Kaldır.
O zaman bu abi. O tuvalet kağıdını seçti değil mi?
Ya senin ben...
Evet.
Abi bu karı kafayı yemiş.
Götünü, götünü yıkarsın ama çamaşırlarımızı güzel yıkayamayız bununla. Ama bu pahalı yani.
Telepatimiz tamamen yerlerde. Niye? Çünkü aklını kaldırdı, kaybetti aklını.
Hayır, deterjan. Bir şey söyleyeceğim. Deterjan mı önemli, tuvalet kağıdı mı? Götünü yıkayıver bir zahmet ya.
Abi karantinaya niye koydun kendini?
Allah Allah.
Şu an burada biz kar- karantinayı niye düşünüyoruz? Telepati.
Ama ortak nokta düşünmemiz lazım. Yani ortak olarak ya tam bunu seçeceğini senin biliyorum zaten. Ama ortak bir şey düşünüyorsak bu. Senin kıyafetlerini sen yıkamadığın için anlamıyorsun ne kadar ihtiyacımız olduğunu.
Bak.
Görüyorum yandan ayrıca.
Anlatıyorsun ya. Bunu biliyorsan niye kaldırmıyorsun?
Adada götünü şeyle silersin, yaprakla.
Yok, taş kullan ya.
Ama deterjan bulamam yani. Adanın ortasında.
Evet, bunu da adada kullanın.
Evet, adada bunlar gerçekten çok önemli şeyler.
Oo, yine adaya girdiysek sıçtık.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bak, adaysa ona göre seçim yapacağım.
<laughs>
Sana söyleyeyim. Ciddiyim.
Tamam, yine ada üzerinden gidelim.
Ada mı?
Ada.
Adadayız değil mi?
He.
Abi o zaman.
Yani tele telepatimi konuşturduğuma göre yani.
Sebeplerim var.
Abi bu karıyla şu an telepati kuramıyorum.
Yani bunu çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Bayılıyorum. Ama adada
Ben bunu seçtim. Kaldır hadi kaldır.
biraz kopya mı verdim? Adada deodorantı ne yapacaksın? Bak.
Her gün.
Sinek ısırırsa kolonya fıst.
Her gün güzel kokarız diye.
Böcek ısırdı abicim.
Anladın mı?
Böcek.
Abi şimdi ben adaya beraber düştüğümüz için.
Sen olsan hangisini seçersin?
Hayır bu mantıklı. Ama şimdi adaya düşmüşsün, anladın mı?
Bak ben de mal değilim herhalde. Şu çok pahalı yani bin beş yüz lira falan yani, anladın mı? Ben de bunu seçmek isterim. Ama adada bana bunu ne yapayım bu?
Bu parfüm de seçmedi.
Deodorantı seçti bir de. Yani parfüm gene o da sıkılabilir.
Neden? Ama neden? Dedim ki kardeşim yani pis kokmayak, anladın mı?
Gel parfümde anlaşak.
Her gün arvadın yanındasın.
Tamam, parfümde anlaşalım. Parfümde anlaşalım.
Yok ya, kaldırdık artık.
Şimdi korona zamanı adama da adama da anlamam yani, kolonya alması lazım.
Yasak.
Bitti mi?
Bitti.
Bütün ürünler bitti mi?
Bütün hepsi bitti Yalçın.
Şaka yapıyorsun.
İstersen koltuk falan getirelim buraya.
<laughs>
Televizyon, ekran, monitör.
O zaman bir şey söyle. Ya biz o zaman daha çok bildik. Kazandık şu an. Üç tane yanlış bildik değil mi?
Hı hı.
Ben vazgeçtim. Parfüm seçiyorum. Parfümde de alkol yok mu içinde?
Var.
Evet, anlamıyorsun işte.
Ama sen parfüm gene seçmedin.
Sen parfüm seçmedin.
Parfümü de seçmedi ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bu beni sinek ısırırsa bu da olur.
Kaç oldu ya?
on oyunda altı bildik, dört bilemedik. Onda altı. Bence iyi, fena değil yani.
Bence çok iyi.
Yarısının üstünde. yüzde altmış biliyoruz yani.
Yani bence de güzel.
Değil mi? İyi. Ama ada muhabbeti iyiydi gerçekten.
Ya arada bence var ya adayı karıştırdı, bizim kafayı karıştırdı.
Yani gerçekten bu en kötü, en kötü. Ada ya. Abi ada.
Adam rahatına düştü. Bak kaldı seçti.
Bir de kopya verdim. Bir de kopya verdim. Ne dedim biliyor musun? Bak bunu çok seviyorum dedim. Bunu çok sevdiğimi biliyor. Bunu da çok seviyorum dedim. Kolonyayı ne kadar sevebilirim ya?
Abi bak ada...
Kopya verdim. Kopya.
Arkadaşlar adaya girene kadar biz altıda altı devam ediyorduk. Adaya bir girdi, aklımızı aldı. Adayla bizim ne işimiz var? Yok adada taşla götünü silersin.
Ama çünkü
Yok yaprak da bilmem ne. Ya bırak ya. Bırak baba, akıyoruz ya.
Corona time. Tamam ya, sonuç olarak ben sana kopya verdim. Bunun neresini seveceğim? Bunları severim ama bunu almak zorundayım dedim. Hadi parfümü de kabul ettim. Hadi bunu seviyorum, bunu seviyorum. Bunu sevmiyorum. Kolonyayı ne yapayım? Hadi bunu da kabul ettim. Parfümü kabul ettim. Dedim ki parfümü seçtiyse tamam, onu da sevmiyorum. Şimdi deodorantı seçmiş. Böyle mi yapacak ya adada? Her yer su.
Yani peki on tane seçim var. Geldik deodoranttan mı kilitlendik?
Evet, çünkü bunu çok saçma seçtin ya. Bu tamamen burada aracı olarak bulunuyor.
Senin adanı da.
Bence. Hani ada.
<laughs> Tamam. Tamam. Bence güzel, çok eğlenceliydi. Ben çok eğlendim. Ee, o zaman ne yapıyoruz? Yavaştan kapanışa mı geçiyoruz yani şu an?
Allah, savaş başladı. Kolonya savaşı. Tamam.
Evet, burada. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ezgi'nin kanalını da şuraya koyalım. O da hep bizim kanalımızda kendini gelip gösteriyor. Bir şeyler katmaya çalışıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bay bay.